Merhaba, şimdi size arı tuzağı ile ilgili bilgi vereceğiz. Evet, beyefendiden dinleyelim.
Bunun kullanışı şu kapağın altındaki şu damağı eee, et, yani kırmızı et, tavuk eti veyahut da balık eti.
Balık eti.
Balık eti fazla olursa daha fazla etrafa koku yaptığından dolayısıyla eşek arısı, kızıl arı, sarıcı arı bunu daha çabuk, daha e, kokudan daha fazla etkilenir. Ve ayrıca şu kapaklardan arı buradan girer, karnını doyur, çıkar, e, çıkarken zaten kendi kendine sacın ucu sivri, kendi kendine zaten çıkarken kendisini öldürür zaten. Bu tuzağın görevi budur yani.
Evet. Az, çoğu da çıkamıyor zaten, içinde kalıyor.
Aynen, zaten ucu sivri olduğundan dolayısıyla kendi kendini batırıp ölüyor yani.
Hı hı. Evet.
Bunun kullanışı da bu.
Bu şekilde ağaca asabilirsin ve
Yalnız ve e, şöyle diyeyim ben size. Bunu ağaca asılı olursa, hani yerden yukarıda olursa ve artı e, kedi köpek gelmesi, zarar vermezse bu daha iyi olur yani.
bahçe çitlerine asabilirsin. Evet.
Asılı olması daha iyi.
Yani yaklaşık bir buçuk iki metre yükseğe assanız yeterli.
Aşağı yukarı yani.
Evet, kullanış şekli bu. Evet, ustamıza teşekkür ediyoruz. Bize ürün hakkında bilgi verdi.
Ben teşekkür ederim.
Bu faydalı ürünü siz değerli müşterilerimize sunuyoruz. Teşekkür ederiz.